Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesabımı tanıtıyorum. Diğer bölümlerde de R P kasacağız. Başlayalım. Ee, Victor seti, Alevli zırh seti, Kumul seti, yani kumul zırhı, Ada gezgini Anna seti, Boks antrenörü giysisi, antrenörü, Moda lideri seti, Emektar ajan seti, C bir S üç seti, Digi Flash seti, Tüylü metal set, C bir S iki seti, Sevilim, sevimli pastacı seti. Ee, bu U C alınca veriliyordu. Oradan aldım. Galaktik Elçi seti, C bir S bir seti, Gladyatör seti, on dokuzuncu sezon seti, <clears throat> on sekizinci sezon seti, on yedinci sezon giysisi, Işık Sihirbaz, Sihirbazı seti, on altıncı sezon seti, Bilgin giysisi, Buzul gezintisi giysisi, Tatilci penguen seti, on ikinci sezon giysisi, Usta dövüşçü seti, Çöl yarışçısı seti, Mutlu çocuk seti, Kızıl tehdit giysisi, Güreşçi boğa seti, Çöl akrebi seti, Güreşçi seti, Kılıç ustası seti arkadaşlar bu da. Can kurtaran seti, Bornoz pembe, Bornoz beyaz, Domuzcuk seti, Askeri dalgıç kıyafeti, Onyx Punk giysisi, Cani, Doktor takım, C iki S beş seti, Parlak renkli ışıltı seti, Ölümcül soytarı seti, Krono robot seti, Yalnız kurt seti, Gel git tanrısı seti, Suratsız palyaço seti, Yin Yang giysisi, Serseri katil seti, Geyik antrenörü seti, Veba taşıyıcı seti, Hayvani içgüdü seti, İskelet kostümü. Önce giysis, öncü giys-, giysisi. Ölümcül or-, orak seti. Teğmen Parsec seti. Hemen kasklara bakalım. Sibernetik muhafız başlık. Görkemli şafak başlığı. Gelgit tanrısı başlığı. Krono robot başlığı. Atlantik teknolojisi başlığı. Bu da kan kırmızısı başlığı. Herkeste olan. Çantalara bakalım. Bunu R P'den almışım. Hex Kristal Hex kristal sırt çantası. Gölge asker sırt çantası. Görkemli şafak sırt çantası. Sebze kasası. Kayıt sırt çantası. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Süslemelerde bunlar var. Hemen silahlara bakalım. A K M var. R P'den almıştım. İki tane de M on altı A dört var. R P'den almışım iki tanesinde. Bunun herkeste var. Bu kodlardan gelmişti. Bu da kodlardan gelmişti. Bunu R P'den almıştım. Bu da koddan gelmişti. Bu da koddan. Red'den koddan. Bunu da R P'den almıştım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar silahları. Keskin nişancıda da üç tane var. Bunu da R P'den almıştım. Bu görev yerinden gelmişti. M yirmi dört de görev yerinden gelmişti. <clears throat> Bunu yılbaşında çıkartmıştım arkadaşlar. Bu da R P'den almıştım. Hemen buraya da bakalım arkadaşlar. Hafif makinalı üç tane Uzi var. R P, R P, normal. Bu da şey arkadaşlar. Normal görev yerinden. Bu da R P arkadaşlar bu da. Bu da görev yerinden. Görev yerinden vermişim. on altıncı sezondan veriyordu. Oradan vermişti arkadaşlar. Bunu da R P'den almıştım. Almıştım derken aldım yani. Pompalıya gelelim. Bunda bir tane var. Bunu nereden atı? Bunu kutudan aldım. Bunu nereden atı-, aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bunu da nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bunu da. Bunu da nereden aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Hemen. Bunu da hatırlamıyorum. Bunu hiç hatırlamıyorum zaten. Yakın dövüşte üç. Bunu da R P. Bunu normal sandıktan almıştım. Bunu R P'den. Bunu da R P'den. Hemen arkadaşlar hareketlere bakalım. Bu var. Bu var. Bu var. Böyle bir şeymiş. Böyle bir şey. Böyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Şu var. Bu var. Bu var. Bu da var. Bu. Bunu da R P'den almıştım. Bu, bunu da R P'den almıştım. Bu da. Bu da normal her zamanki herkes veriyor. Bu da. Bunu da R P'den. Bunu da R P'den. Bunu Andy altı seviye olunca veriyordu herhalde. Bu sürümcü dansı Elite Basbol aldı olduğunda almıştım. Bu da böyle R P'den almıştım. Bunu da R P'den almıştım. Bunu da R P'den almıştım. Bunlar böyle var. Hemen böyle göstereyim. Bunlar da böyle. He, arabalar. Arabalar, arabalar unutmayalım. Bir tek bu var arkadaşlar. Ah, Buggy'de de iki tane var. Göstereceğim. Tabii açılırsa. Böyle. Teknede de bir tane var böyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dahaki bölümlerde dediğim gibi R P kasacağız. Bay bay.